Evet arkadaşlar merhaba. otuz beşe elli bir e, şeffaf davulumuz bitti. Şöyle kumandalı, ışıklı, gayet sahnede şık, e, şov amaçlı kullanılabilir. Şöyle bir de karanlık yapalım. Tabii e, burada çalıştırmaktan pilimiz biraz zayıfladı. O yüzden e, yani pil daha çok yeni olduğu zaman daha çok canlı e, geliyor görüntüleri. Şöyle bir kumandamız mevcut biliyorsunuz. Bu kumandayla işte açıp kapatma olayları falan filan, farklı farklı e, pozisyonlar mevcut. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. sıfır beş yüz kırk iki iki yüz doksan elli bir elli birden bizlere ulaşıp sipariş verebilirsiniz. Hoşça kalın.